Arkadaşlar herkese merhaba. Benim Hocam Yayınları Pragmatik serisinden çıkan iki bin yirmi bir T Y T Fizik kitabım şu anda elime geçti. Sizlerden gelen talep doğrultusunda kitabın tanıtımı için kısa bir video hazırladım. Kitap iki yüz on iki sayfa, sonunda da on tane deneme sınavı var. Sınavlar tamamen üniversite sınav sistemine uyumlu. Kitabın şöyle sayfalarını hızlıca bir çeviriyorum. Ee, arkadaşlar kitabı şöyle görüyorsunuz. Kitabın başlangıcında her testin, her konunun önce bir konu kavrama soruları var. Konu kavrama soruları açık uçlu, e, seçenekler yok. Cevapları sayfanın altında. Hemen arkasından testler geliyor. Testlerin cevapları testin sonunda. Test soruları tamamen sınav sistemine uygun. Bu arada sayfaların altında o testin içeriğinde bulunan bilgilerle ilgili kısa notlar yer almış. Yani sınavda soru gelme olasılığı yüksek olan konularla ilgili kısa bilgi notları var. Tabii iki yüz on iki sayfanın hepsini böyle tek tek, e, çeviremeyeceğimi düşünüyorum ama şöyle hızlıca bir çevireyim, kitabı görün, tanıyın nasıl bir kitap olduğunu. E, bence gayet güzel görünüyor. İçeriği de dolu dolu. Bu arada kitaptaki soruların tamamının video çözümleri de var. Karekod uygulamasıyla bu çözümlere ulaşabilirsiniz. Hepinize şimdiden hayırlı olsun diyorum. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Birçok online satış sitesinde satışa sunuldu. Bildiğim kadarıyla kitapseç nokta com'da da gayet indirimli bir şekilde kitaba ulaşabiliyorsunuz. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum.